Yaprakları çılgınca beni alkışlıyor bu ağaçların, haberiniz olsun. Gerek yok böyle bir yatırıma. Yani böyle bir arıtma tesisine gerek yok. Durdurduk. Çok projeyi böyle durdurduk aslında. Şaka değil. Yarın bir temel atmama törenim var gerçekten. You know who, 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 who I am. sekiz yüz ile dokuz yüzü toplarsın. E, onun yarısı işte yedi yüz yapar. E, her akşam altmış yetmiş evde iftar açtık Beylikdüzü'nde. Şimdi zordur tabii çocukken teravih namazı kolay değildir. kırk rekat kılacaksınız. Normalleştiriyorlar, anladın mı? Aynen öyle. Empoze ediyorlar. Normalleştiriyor. Batırmaya çalıştıkları <laughs> vapuru biz yüzdürüyoruz. Aramızdaki fark bu. Yani batırmayı da bir hizmet görürken aslında onun yüzdürülmesi gereken, gerek e, yüzdürülmesi gereken bir unsur olduğunu İstanbul adına imal eden bir yönetimden e, bu yönetime geç.
Yalnız bırakmayın.
Yok, bırakmayız, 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 bırakmayız.
Lütfen bu gençleri yalnız bırakmayın. Biz çok yorulduk.
Bırak.
Bakın ben hukukçuyum ama gerçekten bu ülkeden hiç umudum yok.
Hayır, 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 öyle şey deme. Şuraya bak, hayır, herhalde ki şuraya bakar mısın?
Ama gitmek istemiyorum.
Pırıl pırıl insanlar. Beraber çok çözüm bulacağız hep beraber.
Biz Atatürk gençleriyiz.
Herhalde öyleyiz. Memleketin gençleriyiz, harikasın. Güzel, güzel kalbinle.
Her zaman yanınızdayız.
Hadi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Senedir İstanbul'un başındasınız. Üç buçuk senede yaptığınız en büyük iş neydi belediye başkanı olarak?
İstanbul'un kasasına bereket getirmek. İstanbul'un kasasını bereketle yatırıma ve üretime dönüştürmek.
Üç senedir İstanbul'un başındasınız. Üç buçuk senede yaptığınız en büyük iş neydi belediye başkanı olarak?
İstanbul'un kasasına bereket getirmek. İstanbul'un kasasını bereketle yatırıma ve üretime dönüştürmek.
Üç senedir İstanbul'un
İstanbul'la ilgili bir proje, bir çalışma, bir sonuç yok. Ee, bu yolda yürürken hatalar yapmaya başladı. Yani aslında bu son Trabzon gezisi bardağı taşıran son damla. İşte ondan önce Kar Günü İngiliz Büyükelçisiyle ilgilen yemek var. İşte Elazığ depreminden sonra Erzurum'a kayara gitmek var. Danışmanının İsviçre'ye gitmesi var. Var da var yani. Şimdi bunları tek tek saymayayım birkaç dakikalık bir programda. Ama neticede öyle bir noktaya geldi ki yani kendini siyasete süren, allayan, pullayan, tabiri caizse balonu şişirenler Kendileri balonu patlattılar. Yani olan budur. Şimdi Kürtler açısına gelince, yani şu ana kadar İmamoğlu'nun Kürt meselesiyle de ilgili Türkiye'nin işte Suriye, Irak Kürtlerini içine alacak topyekün bir Orta Doğu siyaseti üzerine bir master proje, bir e, konuşma, sunum, böyle bir şey yok. Yani sadece işte H D P'nin oylarını almaya yönelik bazı temasları var. Sırf Tayyip Erdoğan ve AK Parti karşıtlığı üzerinden bir kahraman yaratmak istediler. Yoksa e, bizim gibi Kürt siyasetinin özüyle bir siyasetle değerlendirenler için, bizim gibiler için başından beri İmamoğlu e, yetersiz ve bilgisiz bir kişi maalesef, ne yazık ki.